bir Her açıdan. Bence de. Tuğçe'nin annesine sen söyledin mi? Bilmem. Peki de. <laughs> o zaman istediğin oldu. Tuğçe'nin en çok korktuğu şey. Sevgilinin aranı bozduysam kusura bakma. Ceza kesilmeyen mi ben kaldım? Aramız düzeldi mi? Bilmiyorum ki. Ben galiba seni affettim. Mavi gözlerin hatını. Seni bir daha kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim. Bence de vermemelisin. Sen benim için çok değerlisin. Farkındayım. Ee, gelmiyor musun? Başka gidecek yerin mi var? Benim de uykum yok. Ben geç geliyorum. Aa! Aa! Ne oldu? Aa, basamıyorum, yardım et! Tamam, tamam. Bu sefer kucağıma alıyorum. İtiraz kadar Kader. Bak böyle. Ağır mıyım? Tamam tamam geçti. Tamam iyi mi? İyiyim. Это самое. У нас сейчас еще 什么没？嗯嗯 <laughs> musun sen be? Sen böyle bir şey nasıl cesaret edebiliyorsun? Çık dışarı öyle. Çık! Seni canı yakacağım demiştim Aliş. Şimdi herkesle ödeşmiş oldum.